Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki mutant oynuyoruz. Mutant'tan ne yapacağımı söyleyeyim. Mutant. Şimdi mutant böyle canavarların olduğu bir yer. Canavarlar sitesi. Allah'ım ya. Tamam. Ne yapıyoruz? Hemen şurada iki tane mal var. Böyle gidip bir tane malı yakalıyoruz. Hemencik yani. Enfeksiyon başarılı. Bunlar neden buraya çıkmış? Bulduk hemen çıkacağını. Buradan çıkmışlar da. Bu ne biçim beceri böyle? Ben yiyeceğim sizi kanka. Neden beni vuruyorsunuz? Oley. Tamam, güzel. Onu da öldürdük. Şu üç kız kaldı bir. Adamlar böyle pezevenkler var. Özür dilerim ama yani yapacağım bir şey yok. Böyleleri de var. Gördüğünüz gibi. Şu an arkadaşlarını falan koruyorlar böyle. Ben bunları sevmiyorum. Bak şimdi bak bak. Bak bak şimdi bak. Ne yapacağım? Şöyle geliyorsun. Hadi be. Vurmasalardı var ya öldürecektim ben seni. Öldürecektim de. Nereye çıkalım biliyor musunuz? Benim bir güzel bildiğim bir yer var. Abi yok ya, şuraya çık gitsin. Allah aşkına uğraşma. Haydi. Bu adam mı oldu ya? Bırak öldüreyim abi. Gel lan buraya ha. Adam adam. Oha. Ya oğlum tam pissiniz, yemin ediyorum. Abi tam pissiniz siz, yemin ediyorum. Ben böyle bir şey görmedim ya. Abi bu tapta böyle olmayacaksın işte. Bu tapta akıllı olacaksın abi. Aa işte aa neydi onun ismi? Mutasyonumu kullandı ya. Mutasyonum çok kötü ya. Ben kullanamıyorum onu. Ha sonunda be. Sonunda. Ben kaçıyorum abi. Beni bak mutant yaparlarmış. Ben sizi mutant yapayım, bekle.
Hadi gel. Hadi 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 vur. Hadi vur. Hadi vur. Hadi. Vuramazsın tabii. Oğlum kaç. Oğlum bak şimdi. Kesin burada var ya. Bir tanesi burada. Demedim mi lan? Ben demedim mi? Abi pezevenge bak. Aa, vur, anca vur lan. Gidiyoruz biz, gidiyoruz salak. Anca vur zaten. Pezo. Pez. Pezo. Pezo. Ne oldu, can gidiyor gitmiyor mu? Oha. Bak burada oynamayacaksınız. Yemin ederim burada oynamayın. Çok saçma oğlum ya. Hadi be. Ama olmadı. Vursana hadi vur. Oha vurdu. Ama ben hiç sevmiyorum bunu ya. Vur. Benim canım yenilenmiyor sanki. Oy. Ya çıksana önümden ya. Hadi ya. Oğlum nasıl olmadı ya? Böyle bir taktik hatırlıyorum. Oluyor olması lazım ama. Öyle olmaz mı? Aha. Benim bir bildiğim bir yer var. Şunu alayım da. Hayda ben senin. Hadi. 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 Güzel. Hadi buradan beni vuran gelse belki. Kesin vuracaktır ama ben burada bayağı böyle beklemek istiyorum. Esrar abi ne oğlum? Veriyoruz. Ve özel altlı birileri görünce hemencik abi abi oluyor. Bu ne ya? Köle gibi oğlum. Saçma öldürülecek köle gibi. Yemin ederim köle gibi. Ben buradayım valla. Kim öldürebiliyorsa öldürsün yani. Canım sıkılıyor şu an ya. Hayat mutant gelsin. Şimdi bakalım birazcık heyecan mı yaşasak? Uuuu. Tamam bulduk bir tane. Öldürürüz değil mi lan? Öldürür müyüz? Aldım RPK'yı. Şimdi şöyle birine girersek. Yusuf birisini kesmiş.
Birisi gelmeyecek. Oğlum. Bu ne oğlum? Kalkan mı sen şaka yapıyorsun? Oğlum bu ne lan? Kaç oğlum git. Sen git, ben seni istemiyorum. Bu arada ben bilerek böyle konuşuyorum. Bir şeye daha geçtiğim yok. Böyle konuşmalar hoşuma gidiyor çünkü. Lazca. Hadi bakayım. Ha, atraksiyon 5. Ananı kaç. Yok oğlum ya, gel şunu. Vallahi kaç. Bittim Muhammed. Buraya zıplayabilen zıplasın diyecektim ama. Salam evladı. Hadi gel. Hadi. Hadi gelsene. Hadi. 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 Aha. Gel hadi. Oo, kestim. Kestim, güzel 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 güzel. Nazar kılıcıyla kestim. Abi yapılmaz lan bu ya. Dur bakayım kimi öldürdüm ki ben. Ya lideri öldürdüm. Ya da Esrar yok. Crazy Boy'u öldürdüm ben. Crazy Boy'u öldürdüm. Galiba Crazy Boy'u öldürdüm. Tam bilmiyorum. Ama iyi kestim ha. Aha buldum. Sen geleceğim buraya yavru. Gel sen. Ana. Onu yine kazandılar lan bunlar. Uf güzel. Güzel. Ben nereye gidiyorum? Oraya gideceğim ben. Koş. Koş Muhammed koş. Koş koş koş. Aramızdan birisi olacak bak. Eminim. Bak. Eminim dedim. O bir çık lan. Pezo. Oğlum ya. Kalleş seni. Kalleş seni. Ben hele bir mutant olayım, ben seni öldürmeyeceğim. Değil mi? Kalleş seni. Çık. Oradan Vales. Vales. Aklıma birisi geldi ama. Çık oğlum çık. Çık oğlum ya. Çıksana. Şuraya zıplasam olur mu? Hadi be. Hadi be. Hadi. Heh, sonunda be. Mutant yapardık seni valla.
Ay geldi. Oha! Ben niye öyle bir şey yapmadım? Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Dur vurma. Abi aklıma çok iyi bir şey geldi. Şimdi Alex, sen vur. Kırmızı olduğunda ben keseceğim. Hadi ya. Ya pedo. Ne kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Onu gördüğüm an benim. Evet. Adam beni dinlemeden direkt yürüyüp gitti. Şimdi ne yapacağız? Ben mutant yolundan çıksam mı? Evet. Saklanacağız. Vurma. Vurma. Hayır. Tamam. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen 2, 3, 4, 5, 6. Aga. Şu an çok kötü oldum nedense. İyi. Tamam. İyi. Tamam. O efekti yapabilir miyim acaba? O ne efektiydi? Default'tan falan. Hani şey geldi ya önüme. Mutant kralı geldi ya önüme. Tam ikimiz bakıştık ya böyle. Me you diye. Orada ben korktum valla. Şimdi biz bir tane, aha gördüm, tam bittin sen oğlum. %110 bittin yani. O derece. %110 bittin sen. %110 diyeceğim. Adam bizi neyle kesiyor görüyor musun? Ne yazık ses. Tamam güzel. Bitti. Tamam bugünlük kadardım. Evet. Bugünlük kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bir tane video uploadlıyorum. Yani çünkü telafi olsun diye direkt upload diyorum. Yani bekletmek istemiyorum sizi. Bugün bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ah, esneme geldi. Görüşürüz.